Selam kızlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedim ki bir video çekeyim ama bu video e, sırf makyaj temalı olmasın. Şu an ilk kısımda size aldığım malzemeleri göstereceğim. E, eyeliner videosunu izleyenler biliyorlar. Ultra Thin Eyeliner. Bir zamanlar benim favorim olup ama sonradan bunu keşfedince bunu unuttuğum bir e, ürün. Ama dedim ki kapatıcılığı mükemmel. Yani gerçekten iyi bir kapatıcı arıyorsanız bunu önerebilirim. Rengini tutturmak biraz zor oluyor. Ben de şu an kafama göre aldım. Bilmiyorum hiçbir şekilde. Ama zaten bunu kullanıyordum biliyorsunuz, videolarımda sürekli söylüyorum. Böyle bir şey aldım. üç yüz lira falandı. Bence çok. <laughs> Ama sırf düğün için e, dedim ki hadi alayım ya. Bunu da TikTok'ta deli gibi araştırdım. Bir tane daha vardı, böyle buradan gözüküyordu. Bu kapalı olanı. Bu da doksan numara. Benim görümcelik damarım kabardığı için sanırım ben e, deli gibi sim almışım. <laughs> İç kısımlara sim uygulamayı düşünüyorum. Tabii ki böyle sim sim değil yani. Anladınız siz o farkı. Böyle bir şey aldım. Fiyatlarıyla alakalı da bu galiba yüz otuz üç liraydı. Bu beş yüz yirmi falandı. Bunu hatırlamıyorum. Bu da üç yüz müydü? Yalan olmasın, bunu hatırlamıyorum. seksen, seksen üç mü seksen yedi mi öyle bir şey. Bu üç yüz küsür. Bu da yüz altmış lira mı öyle bir şeydi. Uzatmıyorum ve hemen öbürkü güne bir geçiş yapıyorum. otuz bir Mart'a geçiş yaptık. Ee, bir gün ara vermiş bulundum. Kına üç Nisan'da ve bugün otuz bir Mart. İnşallah güzel bir şeyler e, çıkar bugün makyajdan. Saçımı falan nasıl yaptıracağımı da karar verdim. Bu arada umarım herhangi bir şey akmıyordur. <laughs> Çünkü koltuğun üstüne koydum. Düğün üstü koltuk batmaması lazım.
Anne! Anne!
İlk önce kaşlarımı sabitliyorum. Şununla. Bunu bu aşağı doğru çekiyorum. Bunu az önce boca ederken e, kaşımın altına ve üstüne bulaşıyor. Ve sonra siz e, kapatıcınızı gözünüze, işte kaşın burasına sürdüğünüzde pütürleşme oluyor. Yani buna kesinlikle dikkat edin. Ben orayı bu bittikten sonra hafif kurusun pamukla aldıracağım alt ve üst kısımları. Çünkü gerçekten çok kötü pütürleniyor ve orada e, herhangi bir fondöten kalmıyor yani. Cildiniz çok kötü gözükür. Şu şekilde bir fırça kullanıyorum dağıtmak için. Bir takipçim sormuş. Böyle tampon hareketler mi yapmalıyız yoksa şöyle sürüklemeli miyiz diye. Şimdi öncelikle fırçana göre değişir. Dağıtım fırçası biliyorsunuz, onu şimdi gösteremeyeceğim, <laughs> yanımda yok ama böyle tok Fırçalar yani böyle yüksek ve uzun değil. Tok fırçalarda tampon hareketler, dağıtım fırçasında tampon hareketler zaten yapamazsın. O yüzden onu sürükleyerek yapacaksın. O zaten ucu sert olmadığı için bunun ucu sert. O yüzden tampon hareketler yapıyoruz. En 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 merak ettiğim aşamaya geliyorum. Çünkü ben hiç böyle bir pudraymış bilmem ne falan kullanmazdım. Şunu sonunda kaç gündür bekliyorum. Her defasında bunu açamayıp her defasında makas almıyorum yanıma. Açtım galiba. Açamadım. <laughs> Buraya yengemi çağırıyorum. Gözümün üstüne. Benim BİM'den aldığım çok tatlı bir şey vardı. Bu arada ne güzel oldu. Hemen geliyorum, onu kullanacağım. Bakın. Hem de tutma yerinde gözü var. Bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu. Kına makyajını yapacağım şu an. Kına makyajında hafif buğulu bir e, göz makyajı istiyorum. Şöyle Yves Rocher'in göz kalemini kullanacağım. Gözümün iç kısmına doğru gitmek istemiyorum. Çünkü gitsem mi ya da ya? Yok ya, gitmeyeceğim.
Yemeyeyim. Yakın mı?
Şundan kahverengi kullanacağım. Şuralara azıcık koydum. Bu arada fırça dediğim buydu. Temiz bir fırça aldım. Kapatıcınızı dağıtırken sürükleyerek yapmak istiyorsanız böyle bir uçlu fırça kullanabilirsiniz. Evet, şu kadarlık bana yetecek gibi. Zaten iç kısımlara parlak süreceğiz. Açıyorum. <gasps> O kadar güzel ki. Bayıldım. Ben bunu parlak far sandım. Bu bildiğin gerçekten simmiş. Ama çok tatlı bir sim. <laughs> Eyvah ya, yine bütün yüzüm bugün sim olacak. Ama istediğim o şey, e, hayalimdeki göz makyajı bu değil şu an. Şimdi bu gözüme bunu uyguladık. Bu gözüme de bunu uygulayacağım. Elime deneyeceğim. Tam istediğim renk. Tam istediğim renk. Evet, evet, evet. İstediğim, istediğim bu. İstediğim bu. Ee, şu an o farı bunun üstüne de geçtim. İkisi birlikte mükemmel bir combo oldu. Şimdi e, şunun üstüne de o simden süreceğim.
Hiçbir şey görmüyorum. Şu aynaya bir bakayım. İlk önce simi sürüp ondan sonra farı sürmek daha güzel o. Ay far diyorum ya, highlighter. İlk önce sim sonra highlighter. Çünkü bak gitti şu an. Highlighter gitti. Bak ama bunda hala var. İlk önce bu. Sonra onu. Şuradan gelen bir eyeliner yapabilirim. Ve yanlışlıkla yapmış bulundum. Yaptım bile ya. <laughs> Düğünde şu kısmı pembe yapacağım. Şunu da dağıtayım, yukarıdan yapacağım. Yukarıdan olması çünkü daha hoşuma gitti. Aslında böyle dağıtıp bıraksam da <laughs> karar ver artık. Siyah kaldı ya, onları sevmedim. Onu biraz kapatırız. Evet, şu göz makyajımı yaptığımıza göre hemen tüm tamamıyla bitirip geliyorum. Fırçalarımı şu an almaya üşendim. Bunun rengi çok güzel. Esmerim diye büyük ihtimalle pigmenti bende az duruyor. Şunu deniyorum. <laughs> Ben böyle bir ürün görmedim ya. Bunu gidip bu ürünü böyle koyup story çekip öne çıkaranlarıma bu ürünü alın yazıp bir öne çıkaran falan yapacağım yani. O kadar beğendim. Bunu normal çizgisinde çektim. Bunu da öyle çektim. Burayı taşırıyorum. Şu ikilinin uyumuna bakın. Kiko'nun rujuna. Düğün makyajına e, geçiş için bir tane en sevdiğim ürünü, artık benim favori ürünümü kullanayım. <laughs> Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Abone olmayı unutmayın kızlarım. Artık geçiş yapalım. Hoş geldin. Bugün bir Nisan iki bin yirmi beş düğün makyajı provası yapıyoruz. Şuradakiyle e, çok hafif geçeceğim. Ama çok hafif yani. Zaten bunu iç kısımlara da kaçırsak, yani şu an sadece şuraya sürüyorum ama buraya kadar getirsem de highlighter'ı şuraya uyguladığımda parmağımla zaten e, o farı alıyor. Yani highlighter'ı uygularken göreceksiniz şimdi. Uyguladığınız o far uçuyor gidiyor yani. Hiç sanki öyle bir şey uygulamamışsınız gibi oluyor. Zaten bunu yaydıracağım, o yüzden o kadar dikkatli sürmeme gerek yok. Şu şekilde uç aldım ama e, ucu bu arada kirli değil. <laughs> Öyle şey kalmış, yıkamama rağmen çıkmamış.
Şuraya kadar gelmek istiyorum. Şuralarda hafif noktalar koyacağım ki burayı da yaydırayım. Okey, şu an tam istediğim koyulukta. Bunu hiç bozmak istemiyorum. Sadece iç kısımlara e, highlighter süreceğim. Bir de eyeliner çekeceğim. Gördünüz mü? Bu bütün o şeyi aldı. Highlighter, kahverengiliğini aldı yani sürdüğüm kısımları. Buraya kadar yaydırsam burayı da alacak. O yüzden makyajınızı yaparken dikkat edin bu kısma. Nereden kalınlaştırdığımı gördünüz mü bu arada? Hep o üçgenden. Bu, bu detaylar eyeliner videosunda var. Hemen oraya uçun. Evet, iyi oldu. Buğuluyu nasıl çevirdiğimi görün istiyorum. Bir kalem, bir e, fırça. Şu şekilde bir fırça ya da e, eğik bir fırça da alabilirsiniz. Şöyle buluyorum. Vay be. <laughs> Şurada bir gölge oluşturmak istiyorum. Benim parlaklığım mı kapalı? Parlaklığım kapalıymış. Hiçbir şey görmüyorum orada. Şuradaki karartıyı şöyle çekeceğim. Şuradan. Yine çok abartıya kaçmamak için fırçamı alıyorum. Ben pembeyle geçecektim ya. Evet, hemen bu tarafı da yaptım. Yüzümü de öyle geliş güzel bir şeyler yaptım. Makyajı görelim diye. Şöyle bir şey, bu tek başına bu makyajı yapmak çok çok daha basit oldu. Yani az önce oradan oraya çevirdik, onu sildik, yaptık falan. O biraz e, zorlayıcı oldu tabii. Şimdi kalıcılık deyince de bu. Yani bunun üstüne daha kalıcı bir ruj tanımadım. Rengi de mükemmel. Şöyle sileceğim. Şu kadar geldi.
Şu kadar. Gerçekten çok iyi ve daha bu ilk dakikaları yani. Bu gerçekten hiç çıkmıyor. Bu arada bu makyaj temizleme suyuyla da çıkmıyor. Kremle tabii çıkarmak sonradan aklıma geldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir, makyajımı beğenmişsinizdir. Tabii ki bunu geliş güzel yaptık birlikte hem size anlatmak amacıyla. Öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Herkese merhaba. Bugün düğün makyajımı göstermek için açtım kamerayı ama kınadı çok fazla çekemedim. Çektiğim kadar koyacağım. Zaten provada yaptığımız makyajın aynısını yaptım kınada. Ama düğün makyajı e, provadakinin e, aynısı olmadı. Çünkü bir anda saçıma uygun, işte kıyafetime uygun bir anda öyle gözümün önüne geldi ve öyle yaptım. Ruju sürdükten sonra zaten tamamen tamamlanacak. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.